Çupa bak, senin için bir resim çizdim.
Hı? Ay, bir deniz yıldızı imdat! Ay, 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 ay. Oy, oy. Sakin ol da. Resim bu resim. Gerçek değil ki.
Merak etme Çupa, servisteyiz. Burada hiç deniz yıldızı yok. Şaka yapmak istemiştim. Özür dilerim.
Ah, bir an gerçek bir deniz yıldızı gördüm sandım. Çok korktum.
Geçti Çupa, geçti.
<laughs> Olamaz da.
Olamaz.
Deniz yıldızı. Oy.
Ay.
Aa, balık Burak, imdat!
Ay. Aa.
Bir itfaiye, kurtarın beni. Şoför amca dur!
Şikayetiniz neydi?
Deniz yıldızı gördüm. Burnumun ucuna kadar gelmişti. Az kalsın bana dokunacaktı. <laughs>
Çok küçük yaşlarda deniz yıldızının gölgesini canavara benzetip deniz yıldızından korkan bir küçük balık daha.
Evet, çok korkuyor deniz yıldızlarından.
Merak etmeyin, bunun bir çaresi var.
Neymiş?
Korkunun üzerine gitmek.
Ah, olamaz.
Şimdi nasılsın Çupa? Daha iyi misin?
İyiyim Biba. Burada hiç deniz yıldızı yok çünkü.
<laughs> Çupa, bak sana küçük bir hediyem var.
Hediye mi? Hediyeleri çok severim.
Ben de. Ne varmış kutunun içinde? Hadi açıp bakalım.
Korkularına iyi gelecek bir şey Çupa. Hı?
<laughs> Ama bu... İmdat! Yetişin! Balık Burak!
Hayır Çupa, hayır.
Deniz Kopter!
Bu gerçek değil.
Deniz Fare! Deniz Polisi! İmdat!
Ne yapacağız şimdi?
Küçük balıklar, sorun nedir?
Yoksa bir yangın mı var?
Çok daha kötü. <laughs>
Ne var? Ne oldu?
Kutunun içinde işte burada. <laughs> Kurtarın beni.
Ama bu sadece bir deniz yıldızı. Üstelik gerçek bile değil, oyuncak.
Ah, yanlış alarmmış. Hadi gidelim.
Anlaşılan deniz yıldızından korkuyorsun. Çocukken ben de deniz fasulyesinden korkardım.
Ha? Gerçekten mi?
Tabii. Hem de ne korkardım. Senin gibi Bosfori'yi ayağa kaldırırdım. Sonra bir gün annem bana oyuncak bir deniz fasulyesi hediye etti. Aynı bunun gibi. Önceleri ona bakamazdım ama zamanla alıştım. Hatta onu sevmeye başladım. Hiç yanımdan ayıramaz oldum. Hatta hala yanımda taşırım onu. Bak işte burada. Önce sadece ona bakmayı dene. Zamanla alışacaksın. İnan bana. Görüşürüz çocuklar.
Teşekkür ederiz polis amca.
Hı? Hadi Çupa, önce sadece bakmayı dene.
Ay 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 aman ay ay ay.
O sadece bir oyuncak. Öyle düşün Çupa. Sadece bak. Bakmaktan bir şey olmaz ki.
Bak Çupa, başardın. Bakabiliyorsun.
O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, neşelidir yüzmesi. O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, neşelidir yüzmesi. Doluşur sulara, şu tarafa biraz da bu tarafa. Sevimli mi sevimli elleri yüzer durur. Masmavi sularda doluşur sulara, sevimlidir elleri. O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, rengarenktir kendisi. O bir yıldız, deniz yıldızı. O bir efsane, rengarenktir kendisi. Doluşur sulara, şu tarafa biraz da bu tarafa. Sevimli mi sevimli elleri yüzer durur. Masmavi sularda doluşur sulara, sevimlidir elleri.
Bugün tüm kaydıraklardan kayacağım.
Oy ben de
Ha? Çupa nerede kaldı?
Gelir şimdi.
Aa, aa, bu da ne?
Hı?
bize doğru gelin.
Aa, deniz yıldızları.
<laughs> Sürpriz.
Çupa. <laughs> Ama sen... <laughs>
Evet, artık deniz yıldızlarından korkmuyorum. Hatta onlarla arkadaş oldum.
Oo, tebrikler Çupa. Su parkına geliyorsun değil mi?
Tabii geliyorum. Ama önce küçük bir işim var. Diğer deniz yıldızı arkadaşlarımla buluşacağım.
Peki Çupa. Su parkında görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne duruyoruz? Gidelim de. Oy, kayalım da. Uy. Çok eğlenceli da. Hadi siz de gelin. <laughs>
<laughs> Hadi Taka Hamsi, gel de gerçek bir kaydırakta kayalım.
Oy, doğru diyorsun da.
Kasklarınızı takmayı unutmayın çocuklar.
Taktım bile.
Taka Hamsi, sen gelmiyor musun?
Siz gidin de ben sonra geleceğim.
Hadi Taka Hamsi, daha önce de kaymıştık burada, yine yapabilirsin.
Oy, bir titreme geldi bana. Siz gidin de hemen çupa olmadan kaymam. Siz kayın, ben çupayla birlikte kayarım.
Peki Taka Hamsi, sen bilirsin.
Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
1, 2, 3, başla!
Çok güzel.
Çok heyecanlı.
Ay, ay,
<laughs> Hala başım dönüyor.
Hadi bir daha kayalım. Oh, oh, bu da ne? Deniz yıldızları.
Ne kadar da çoklar.
Ne işleri var ki burada?
Merhaba arkadaşlar. Bakın size kimleri getirdim. Boğaz'da ne kadar deniz yıldızı varsa topladım.
Aa.
Su parkında oynamak onların da hakkı değil mi? Aa, Taka Hamsi nerede?
Yukarıda kaydıraktan kaymak için seni bekliyor.
<laughs> Gidelim o halde. Sevgili dostlarım, canım deniz yıldızlarım, kaymak için hazır mısınız?
<laughs> Çupa'nın artık deniz yıldızlarından korkmaması ne kadar güzel değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıkacağız.
Korkmayı bıraktı. Onlarla dost bile oldu.
Ondan sonra kendimizi bırakacağız.
Bu kadarını tahmin etmemiştim.
Ben de.
Oy, Çupacığım, ben vazgeçtim de.
Olmaz Taka Hamsicim. O kadar beklemiştin beni. Hem bak deniz yıldızı arkadaşlarımız da bekliyor.
Hı?
Oy.
Ah, kayıyorlar.
Ay, ay. Oy, çok güzeldi da.
<laughs> Hadi bir daha kayalım. Durun, nereye? Daha yeni başlamıştık. Aa, gittiler. Bir vedalaşsaydık. Hey, deniz yıldızları. Tüh, gittiler.
Taka Hamsi, sen de deniz yıldızları gibi kaçmayacaksın değil mi?
Ha, yok canım, kaçar mıyım? Ben şuradaki daha büyük kaydırağa gidiyordum.
Harika bir fikir Taka Hamsi. Hadi kayalım.
<laughs>
Gidelim de.
Ha?
<laughs>